Herkese merhabalar. Dün akşam maalesef Ali Türkşen Instagram hesabıma bir arkadaşımdan bir mesaj geldi. İşte hakkında kötü şeyler yazılan bir site var. Bir bak istiyorsan diye. Yani olabilir böyle şeyler geliyor başıma diye bir bakayım dedim. O da meğer hackerlarmış. Hesabım hacklendi. Şu anda da benim adıma birçok insanla yazışma yapıyorlar. Eğer size de herhangi bir şey isterlerse para vesaire lütfen itibar etmeyin ve lütfen Ali Türkşen Instagram hesabını şikayet edin kendi hesaplarınızdan. Ben de uğraşıyorum bir yandan ama Instagram'ın müşteri hizmetleri de pek başarılı değil yani. Neyi nereye ulaştıracağımı da bilemedim. Lütfen hesabı şikayet edin. Sizden rica ediyorum ve benden teyit almadan sakın kimseye para vesaire hiçbir şey öyle bir şey isterlerse vermeyin. Siz de size gelen bu tür mailleri lütfen açmayın, mesajları açmayın. Maalesef benim başıma geldi, sizin başınıza gelmesin. Herkese selamlar, sevgiler.